Cizleme yapıyoruz.
1 su bardağı su alıyorum ve 1 su bardağı da unum var. Bunu ben biraz şöyle eleyerek koyacağım ve yavaş yavaş karıştıracağım. Elemenin hani topaklanmanın da önüne geçtiğini düşünüyorum. Bir tatlı kaşığı da tuzunu ataraktan çırpmama şöyle devam ediyorum. Birebir ölçü tam geldi. Unun cinsine göre kıvamı değişebilir. Onu da hani dikkatli, ölçüyü daha dikkatli kullanmalıyız. Ocağıma tavamı aldım. Altını yaktım. Isınmasını bekliyorum şimdi tavamı. Çok az bir yağla yağlıyorum. Peçete yardımıyla güzelce her tarafını şöyle yağladım. Bunun aslı köylerde sacın üzerinde, odun ateşinde. Çok güzel olur.
Şekli böceğe benziyor.
<laughs> Kız manyağa bak ya.
Kolları var bak.
Deli mi ne? <laughs> İlk yaptığımda yağlıyorum, ikinci yaptığımda yağlamıyorum tavamı. Öyle öyle aralarda yağlı, yağsız olarak birbirini dengelemiş oluyor.
Tadıma geçiyoruz.
Çizlemenin tadını biliyorum zaten de. Un, su ve tuz karışımının bu kadar lezzetli olabileceği başka bir yemek daha düşünemiyorum yani. Bunun arasına ister peynir koyun, ister ne bileyim reçelli, çikolatayla sürün yiyin, gayet güzel.